Uzaklarda bir yerlerde büyük patlamadan sadece 400 milyon yıl sonra oluşmuş bir kara delik var. Bugüne kadar keşfedilmiş en yaşlısı. Kendisi bir süper kütleli kara delik, kabaca birkaç milyon güneş kütlesi civarında. Fakat bu durum bizim için büyük bir problem. Çünkü henüz evrenin böylesine genç bir döneminde bu denli kütleli bir kara delik nasıl oluştu bilmiyoruz. Neredeyse bütün büyük galaksilerin merkezinde bulunan süper kütleli kara deliklerin oluşumu hakkındaki bilgilerimizi veya belki büyük patlamaya dair modellerimizi tekrar gözden geçirmek zorundayız. Konuya başlamadan önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Az önce bahsettiğim en yaşlı kara delik gözlemi esasen yeni bir gözlem. James Webb Teleskobu ile yapıldı ve sonuçlar geçtiğimiz Ocak ayında Nature'da yayınlandı. Ama daha önceden yapılmış buna benzer gözlemler halihazırda elimizde bulunuyordu. Hatta bu en yaşlı kara deliğin keşfinden önce de birçok yüzlerce milyon güneş kütleli kara deliğin aslında büyük patlamadan 700-800 milyon yıl sonra oluştuğu tespit edilmişti. Örneğin 2021 yılında evrenin 670 milyonuncu yaşında doğmuş bir süper kütleli kara deliğin varlığı gözlemlenebilmişti. Ki aynı problem onlar için de geçerli. Bu kadar kısa süre içerisinde nasıl oldu da bu kadar fazla kütleye ulaştılar? Yani demek istediğim, zaten ilk kara deliğin kökeni fizikte hala aktif bir araştırılma konusuyken, zaten güneşten milyarlarca kat fazla kütleye sahip olabilen süper kütleli kara deliklerin nasıl ve ne zaman ortaya çıktığı tam olarak bilinmiyorken, yeni yapılan bu gözlem limiti zamanda bayağı bir geriye götürdü. Dolayısıyla problemi sadece en yaşlı kara delik üzerinden incelemeyelim. Genel anlamda süper kütleli kara delikler nedir, ne değildir, nasıl oluşur ya da en azından nasıl oluştuklarını düşünüyorduk, ona bakalım. Şimdi problemi doğru anlamalıyız. Önce büyük patlamayı zamanın ve evrenin bir başlangıcı olarak kabullenelim. Standart kozmik tarih görüşümüze göre de zamanın sıfır noktasından hemen sonra evren inanılmaz hızla genişledi. Sonra genişleme yavaşladı, bir ara atomlar oluştu. Hatta 380 bininci yılda evren ışığa karşı saydam hale geldi ve bugün dahi tespit edebildiğimiz kozmik mikrodalga arka plan ışıması açığa çıktı. Peki ya sonra? Sonra bizi ilgilendiren esas kısım geliyor. Çünkü evren 380 bininci yaşının ardından yavaş yavaş soğumaya devam etti ve kabaca 150 ile 200 milyon yıl sonra büyük yapıların oluşabilmesine uygun hale geldi. Farz edelim ilk yıldızlar evrenin birkaç yüz milyonuncu yaşında ortaya çıktı. Tamam, güzel. Sonuçta bugün de olduğu gibi dün de yıldızlar öldüğünde kara delikler oluşabiliyordu. Hadi o ilk yıldızların ardında kalan 5 ile 20 güneş kütleli küçük kara deliklerin de zamanla etrafındaki maddeyi yuta yuta büyüdüğünü kabul edelim. Bu da gayet normal.
Fakat sorun kara deliklerin öyle sınırsızca zamandan bağımsızca büyüyememesi. Birazdan nedenini daha detaylıca anlatacağım bir sebepten ötürü kara deliklerin etrafındaki maddeye yutma hızının bir limiti var. En azından klasik modellere göre. Ve o limit dikkate alındığında 1 milyar güneş kütleli bir kara deliğin ortaya çıkması ancak evrenin 1 milyarıncı yaşı civarında yaşanabilirdi. Oysa yüzlerce milyon yıl önce bu dev yapılar oluşabilmiş. İşte problemimiz bu. Ya inanılmaz hızlı büyüdüler ya da o ilk kara delikler hayata başladığında güneşten binlerce kat daha fazla kütleye sahip olarak doğdular. Artık sorunu biliyoruz. O zaman bir de olası cevaplara geçmeden önce tam olarak süper kütleli kara delik ne onu anlayalım. Çoğu kara delik dev kütleli yıldızların yakıtını tüketerek kendi üstüne çökmesiyle oluşur. Bunu kanalda daha önce defalarca kez anlattık. Bir yıldız ölürken merkezindeki çekirdek kendi üzerine uyguladığı gravitasyonel basınca dayanamazsa bir kara delik oluşur. Ama tek bir kara delik tipi yok. Genelde kütleleri üzerinden onları yıldızsal, orta kütleli ve süper kütleli kara delikler olarak üçe ayırabiliriz. İlk iki kategoridekiler yani yıldızsal ve orta kütleliler, tırnak içinde söylüyorum, nispeten hafiftir. Yıldızsal olanlar kabaca 5 güneş kütlesi civarından başlar, orta kütleli kara delikler de 10.000 güneş kütlesine kadar çıkabilir. Oysa süper kütleli kara delikler yüz binlerce, belki milyonlarca, hatta milyarlarca güneş kütlesine sahip olabilir. Örneğin Samanyolu galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara delik Sagittarius A 4.3 milyon güneş kütlesi civarındayken Ton 618 kara deliği Güneşin kütlesinin 60 milyar katından fazlasına sahip ve çapı Neptün ile Güneş arasındaki mesafeden 40 kat daha fazla. İşte bu devlere süper kütleli kara delik diyoruz ama nasıl ortaya çıktıkları hala bir muamma. En popüler senaryolardan biri Popülasyon 3 adı verilen birinci jenerasyon yıldızların kalıntılarına dayanır. Çünkü onların evrene süper kütleli kara delikler için birer tohum attığı düşünülüyor. Tabii bu yıldızlar aslında hala hipotetik. Henüz onları daha hiç direkt gözlemleyemedik. Ama astrofizikçilerin öngördüğü gibi eğer bir zamanlar hakikaten de var oldularsa Popülasyon 3 yıldızlar evrenin ilkel hidrojen ve helyum gazından meydana geldiler ve inanılmaz kütlelere çıktılar. Ya da en azından bazı modellere göre çıktılar diyelim. Hatta o bazı farklı modellere göre Güneş'ten 100 ila 1000 kat daha fazla kütleye ulaşmalılar. Ama bu inanılmaz kütlenin yan etkilerinden biri ise onların hızlı yaşayıp erken ölmeleridir. Yani evet, ilk jenerasyon yıldızlar eğer öngörüldüğü gibi dev boyutlara ulaştıysa birkaç milyon yıl içinde ölüp arkalarında yine oldukça fazla kütleli bir kara delik bırakabilirler. Ve bu da belli oranda kara delik problemini çözebilir. Çünkü atıyorum ilk jenerasyon yıldızlardan kaynaklanan 100 güneş kütleli bir kara delik belki etrafındaki diğer maddeleri toplayıp belki diğer kara deliklerle birleşip zamanla süper kütleli kara delikleri oluşturmuştur.
Fakat bu senaryo ilk bakışta makul gözükmesine rağmen bünyesinde birkaç tane problemi barındırıyor. Kozmik hikayemize göre evren yoğunluktaki küçük kusurlarla birlikte gelişti. Dolayısıyla madde açısından her yerde %100 düzgün bir dağılım yoktu. Keza özellikle karanlık maddenin gravitasyonel etkisiyle birlikte de bildiğimiz madde belirli bölgelerde toplanmaya başladı. Ki karanlık madde ile bildiğimiz maddenin bir galaksi oluşturma şartı esasen yıldızların ortaya çıkmasıdır. İşte ilk jenerasyon yıldızların ortaya çıktığını düşündüğümüz ilkel bölgelerin süper kütleli kara delikleri ortaya çıkarabilecek kadar maddeye ev sahipliği yaptığından emin değiliz. Hatta birçok çalışmaya göre ilk jenerasyon yıldızlar ölerek büyük bir kara deliğe evrilse ve o kara delik etrafındaki maddeyi toplasa bile muhtemelen civardaki madde bir süper kütleli kara delik için yeterli miktarda olmayacaktı. Tabii ekstra bir kütle kaynağı açığa çıkmazsa. Ne gibi? Mesela galaksilerin çarpışması gibi. Sonuçta galaksilerin oluşurken ve oluştuktan sonra evrenin erken dönemlerinde çarpışabildiğini biliyoruz. Böylece hem iki farklı galaksideki kara delikler birleşmiş olabilir hem de galaksi merkezlerine ekstra gaz çekilmiş olabilir. Ancak yine de bu tarz senaryolarda bile problemler var. Örneğin çarpışan galaksilerin kütlelerine bağlı olarak çarpışmanın zaman ölçeği bu senaryoyu hala boşa çıkartabilir. Veya kara delikler etrafındaki maddeyi kendisine çekerken dediğim gibi aslında bir limite sahiptir. Eminim çeşitli görsellerde kara deliklerin etrafında bir disk görmüşsünüzdür. İşte bazı kara delikler o yığın halindeki diskle beslenir. Ancak kara deliğe akan materyaller ışıma yapar ve eğer kara deliğin çevresinde çok fazla materyal varsa, onları çok hızlı yemeye başlarsa diskteki ışık öylesine dominant hale gelir ki kara deliğe yaklaşan malzemeler geri itilmeye başlar. Buna Eddington sınırı denir ki bu limit varlığında kara delikler çok kısa süre içerisinde süper kütleli hale gelemez. Tabi bazı alternatif yaklaşımlar bu limiti epey bir esnetebilse de hala böyle bir senaryoyla süper kütleli kara delik oluşabilir mi emin değiliz. Bir diğer popüler modelimiz gaz bulutlarının hiç yıldız veya süpernova patlaması oluşturmadan kendi üzerine direkt çökerek büyük tohum kara delikler oluşturmasıdır. Yıldızların oluşumunu hatırlayın. Ne oluyordu? Moleküler bulutlarda gaz basıncıyla kendi üzerlerine uyguladıkları gravitasyonel basınç arasında önemli bir dengesizlik oluşursa, gravitasyon lehine bir dengesizlik oluşursa bulut çökmeye başlar. Bir noktada da çökme nedeniyle merkezdeki sıcaklık yükselmeye başlar. Böylece de çökmeye karşın iç basınç artar ve merkezde nükleer füzyon gerçekleşmeye başlayıp basınçlar tekrar dengeye gelince bir yıldız oluşur. Tabii bir moleküler buluttan genelde tek bir yıldız oluşmaz. Bu bulutlar çok büyüktür ve kendi içinde fragmanlara ayrılarak yıldızlar oluşturur. Bazen onlarca, bazen binlerce. Dolayısıyla süper kütleli kara delikler için önerilen direkt çökme modelinden kastımız, evrenin erken dönemlerindeki dev gaz bulutlarının fragmanlara ayrılmadan gravitasyonel basıncın direkt gaz basıncına baskın gelmesiyle yüksek kütleli kara delikleri oluşturmasıdır. Ki o kara delikler az önce de dediğim gibi birer tohum niteliğindedir. Sadece başlangıç kütleleri daha fazladır.
Fakat bu tarz bir çöküş çok özel koşullarda gerçekleşebilir. Peki evrenin erken dönemlerinde böyle özel koşullar var mıydı? Var olduğu düşünülüyor. Galaksiler oluşum aşamasındayken böyle bir senaryo yaşanmış olabilir. Ama bu senaryomuzda bir önceki modeldekine benzer problemleri yine kısmen bünyesinde barındırıyor. Nitekim direkt çökme modelinde de doğrudan süper kütleli kara deliklerin ortaya çıktığı düşünülmemekte. Yani ekstra kütle çok kısa bir süre içerisinde birleşip bir süper kütleli kara delik oluşturabilir mi? Şimdi galaktik merkezler süper kütleli kara deliklerle karşılaştığımız en sık yer ki bu gayet normal. Sonuçta bu devlerin oluşması için galaksideki küçük bir yerde fazlaca kütle gerekiyordu ve gazlar ile yıldızsal materyaller galaksilerin kendi gravitasyonel etkisiyle merkeze doğru belli oranda çekildi. Hatta epey bir çekildi. Dolayısıyla galaktik merkezlerin genelde gaz kütlesi ve yıldızlar açısından oldukça yoğun yerler olması beklenir. Bunun bir diğer anlamı da bir süre sonra merkeze yakın bölgelerde oldukça kompakt yıldız kümelerinin oluşmasıdır. Ve evet, bugün yıldızların birbiriyle şiddetli etkileşimlerine veya çarpışmalarına pek tanıklık etmiyoruz. Ama o ekstrem kompakt yıldız kümeleri sahiden de oluşabildiyse yıldızların katastrofik etkileşimlerinin neticesinde yine 100 veya 1000 belki 10.000 güneş kütleli tohum kara delikler meydana gelmeli. Onlar da zamanla süper kütleli kara deliğe evrilebilir. Peki modeller sadece bu kadar mı? Elbette değil. Ana problemimiz evrenin yapısı ve ilk dönemlerini hala tam olarak bilmiyor oluşumuz. Örneğin manyetik alanın doğuşu hala tartışmalı bir konu. Üstelik manyetik alanın galaksi oluşumuna nasıl etki ettiğini veya galaktik manyetik alanların yapısını henüz daha yeni yeni doğru düzgün gözlemsel verilerle test etmeye başladık. Ve manyetik alan doğası gereği yüklü parçacıkları etki edebildiği için muhtemelen süper kütleli kara delikler ortaya çıkarken manyetik alan kara delikleri besleyen disklerden ilk jenerasyon yıldızların ölümüne kadar her türlü olayda önemli bir rol oynamıştı. Ki bu rolleri dediğim gibi biz hala %100 bilmiyoruz. Veya Hawking'in kitaplarından aşina olduğumuz o ilkel kara delikler evet yine sadece hipotetik yapılar. Ancak onların varlığının tohum kara deliklerin hem oluşumuna hem büyümelerine etki edebileceğine dair fikirler var. Ve belki de çok daha önemlisi kozmolojinin standart modeli başlı başına bir problem. Galaksi sayısının tutarsızlığı veya Hubble uyumsuzluğu gibi açıklayamadığımız sorunlar evrenin geçmişine ve evrilişine dair bilgilerimizi topyekün değiştirebilir. Artık evrenin belirli bir yönde daha mı fazla genişlediğini bile tartışıyoruz. Yani süper kütleli kara delik problemi öyle tek başına kara delik fiziğiyle açıklanabilir bir şey değil. Tüm fiziği göz önüne almalıyız. Ve o en yaşlı kara delik gözlemi gibi yapacağımız yeni gözlemler bizim kafamızdaki evreni tamamıyla değiştirecek. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.